Hayal edin. Bir sabah uyandınız ve 1984 senesindesiniz. Fakat bildiğiniz 1984 senesi değil burası. Okyanusya adında distopik bir evrendesiniz. Hayatınız boyunca şahit olmadığınız bir hayatı deneyim etmek üzeresiniz. Karşınızda tele ekran dedikleri kocaman bir ekran var ve üzerinde kocaman bir yazı yazıyor. Büyük birader sizi izliyor. Heyecanla yatağınızdan fırlayıp şöyle bir etrafa baktığınızda savaşın barış, özgürlüğün kölelik, cehaletinse güç demek olduğunu görüyorsunuz. Hayat bir nevi iktidarın sınırsızca uygulandığı bir sistem üzerine temellenmiş gibi düşünce, başkaldırı, dil ve kültür hatta tarihin bile değiştirildiği, özgürlüklerin tümden ortadan kaldırıldığı totaliter bir düzen üzerine kurulu. Bu düzende insanları sadece emirleri uygulayan ve pek tabii robotlara dönüştüren bir otorite söz konusu. Bu otorite 2 artı 2'nin eşittir 5 demek olduğu, aksini düşünmenin suç teşkil ettiği ve daha da ötesi düşünce polisi diye bir kavramın dahi var olduğu diktatör bir rejimin yansıması. Duyup duyabileceğiniz, görüp görebileceğiniz en diktatör rejim. Çünkü insanı insan yapan, hayvandan ayıran, onu özel kılan belki de en kıymetli şeylerden birisi olan düşünme yetisi yasak. Düşünmek bu sistemde yasak.
Büyük birader sizi izliyor yoldaşlar.
Sen bir geri zekalısın. Başka bir zekinin lafını bana karşı kullanıyorsun.
Sürekli her şeyi internette paylaşma alışkanlığımız. Hayatı yaşayamamamıza.
Şimdi videoyu durdur ve telefonunun ekran süresine bak. 24 saatinin ne kadarını telefonunda harcıyorsun? Hayatın içerisinden neleri kaçırdığını sorgula. Hiçbir şekilde asla geri gelmeyecek anları düşün. Buna ille de sevdiklerinle geçirdiğin anlar olarak bakma. Bazen, hatta bazen demek yanlış, çoğu zaman yanı başında duran mucizeyi göremiyor insan. Bizzat bir mucize olduğunun farkına varamıyor. Bir insanın çocukluk dönemlerinde yaptığı en çok şeylerden birisi de keşiftir. Elinde tuttuğu şeyi ya ağzına sokar, ya yere vurur ya da fırlatır. Çünkü çıkardığı sesten üzerindeki dokusuna, ağırlığından dayanıklılığına, tadından kokusuna kadar keşfedebileceği sınırsız bilgiler söz konusudur. Büyüklerin anlam veremediği, hatta absürt geldiği çoğu şeyi bir çocuk utanmadan kolaylıkla yapar. Çocuğun yaşam dinamiği öğrenmektir çünkü. Öylesine meşguldür ki öğrenmekle günün tamamını bu şekilde yürütür.
Zaman ilerledikçe bu çocuk büyümeye başlar ve bir zamanlar kendisine söylenen onun aklı ermiyor, o daha çocuk argümanlarını hiçe sayar. Artık aklı her şeye erebilen, doğru ve yanlışı seçebilen bir bilinç kazanmıştır. Ve bu saatten sonra önünde duran iki seçeneği, doğru ve yanlışı seçmek zorundadır. Ya aydınlık olmayı ya da gölge olmayı tercih edecektir. Fakat her halükarda insan denilen bir mucizedir. Mucize olması bir noktada iyi ve kötüyü seçebilmesidir. Kararını çoğu zaman yanlış yönde, gölge olmayı tercih ederek de verse en azından öğrenebilmesi, anlayabilmesidir. Örneğin bir köpek balığı denizi kirletmez. Aynı zamanda kirlenen denizleri temizlemek için bir mekanizma da inşa edemez. Bütün türdaşlarını toplayıp su altındaki yaşamın tehlikesi hakkında bir farkındalık oluşturması mümkün değildir. Ancak insan işin içerisine girdiğinde her şeyin rengi değişebilir. Suyun rengini de değiştiren insandır, suyu bulandıran da. Sözün özü insana verilen en güzel şeylerden birisi de düşünmektir. Düşünebiliyor olabilmektir. En son ne zaman düşündün?
Aşkım, basketbol oynamaya geldik. Masalcığım, tost getirmeyi unut.
Olta geldi. Çift, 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 dans et.
Gerçekten böyle bir tat olamaz.
Gözlerim.
Yani arkadaşlar, yok ahlakmış, yok aa ne ayıp, bunları geçtik artık. Kadın erkek demeden Türkiye'de herkesin bir OnlyFans hesabı olmalı.
Uzmanlar çocuklara televizyon izletmeyin, tablet ve telefon vermeyin, uzun süre ekrana maruz bırakmayın diye bas bas bağırırken bunları niçin söyledikleri hakkında hiç düşündünüz mü? Özellikle 1 ila 3 yaş aralığındaki çocuklar için ayrı bir ihtimam söz konusu. Birçok olumsuz sonucu olmasıyla beraber uyarıların asıl sebebini çocukların gelişim çağında olmasına bağlıyorlar. Yani 1 ila 3 yaş aralığındaki bir çocuk fiziksel olarak oynadığı oyunlarla ya da gün içerisinde anne ve babasına sorduğu envai çeşit sorularla, mesela bugün günlerden ne babacığım, pazartesi oğlum, niye? Gibi şeyler sayesinde hem ince motor becerilerini geliştiriyor hem de yaşadığı hayatı anlamlandırmasını sağlıyor. Fakat aynı çocuk gün içerisinde bu aktiviteleri yapmadığında ya da sorduğu sualleri aklına getiremeyecek bir boyutta ekrana maruz kaldığında gelişim açısından bir nevi zarar görebiliyor. Uzmanların anlattığına ve benim de bir baba olarak anladığım kadarıyla durum bu şekilde. Peki 1 ila 3 yaş arasındaki çocuklar için konuşan uzmanlar 18 ila 81 yaş aralığındaki yetişkinler için ne söylüyor? Yani biz yetişkinler için bir zararı yok mu bu ekranların? Bizi de olumsuz bir şekilde etkilemiyor mu?
Bizler yetişkin bireyler olduğumuz için her şeyi biliyoruz ya da her şeyi bildiğimizi sanıyoruz. O kısım muallak fakat kesin olan bir şey var, o da çocukken yaptığımız şeyleri artık kesinlikle yapmıyoruz. 30 yaşına geldikten sonra bir daha asla ağzına oyuncak sokmazsın. Yemek yerken kaşığını tabağa vurup acaba nasıl bir ses çıkaracak diye bir derdin yoktur. Televizyon kumandasını fırlatmanın çok yanlış olduğunu öğrenmişsindir. Ancak çocukluğunda yaptığın şeyleri artık yapmasan da insanın bir özelliği ölüm kendisini gelinceye ya da düşünebilme yetisini kaybettiren bir hastalık kendisine varıncaya kadar devam eder. Bu şey öğrenmektir. İnsan hayatı boyunca öğrenir. Bunu ille de bir yabancı dil öğrenmek, enstrüman çalmayı öğrenmek, tarih öğrenmek vesaire öğrenmek olarak düşünmeyin. En küçük bir bilgiden en büyüğüne aklınıza gelen her beceri, her yetenek gibi daha geniş bakın. Şimdi tüm bunların ışığında gelin bir de hayatlarımıza bakalım. Yetişkinler için konuşursak günün büyük bir kısmını çalışarak geçiriyoruz. Hele bir de İstanbul'da yaşayan bir yetişkinsek trafikte geçirdiğimiz anları da hesaba katmak gerek. Ucu bucağı olmayan kırmızı ışık manzaralarında geçen sıkıcı, bunaltıcı anlar. Peki bu anlarda, yani trafikte beklediğimiz o iç karartıcı anlarda ne yapıyoruz? İş yerinde çalışırkenki mola saatlerinde, hatta otobüs beklerken, otobüs içerisindeyken, sıra beklerken, kısaca beklerkenki durumlarımızda hemen hemen hepimizin yaptığı ortak bir şey var. Telefona bakmak. Dikkat ederseniz verdiğim çoğu örnek fiziksel olarak dururken yaptığımız şeyler. Ama fiziksel olarak dursak da beynimiz hala aktif bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Mesela ben şu anda izlediğiniz bu videonun metnini yayıla yayıla yazıyorum. Fiziki olarak neredeyse hiç hareket etmiyorum ama beynim aktif bir şekilde çalışıyor.
Beyin bedava.
Fakat bu konu hayatın içerisinde bu şekilde gitmiyor maalesef. Otobüs beklerken telefona bakıyoruz. Otobüsün içerisindeyken telefona bakıyoruz. İş yerinde mola saatlerinde muhteşem bir üçlümüz var. Kahve, sigara ve telefon. Hepsi de beynimiz için gayet faydalı şeyler değil mi? Sadece bir dakika, hatta bırakın bir dakikayı, yarım dakika dahi sıkılmaya, bunalmaya tahammül edemiyoruz. Size gün içerisinde beyninizin maruz kaldığı dopamin miktarı şu kadar olduğu için aşırı sosyal medya kullanımının akli melekelerinize verdiği zararları bilimsel yoluyla anlatmak yerine daha yüzeysel, somut bir değer taşıdığını düşündüğüm bilgiler vermeyi tercih ediyorum. Sizce modern dünyanın modern insanı gün içerisinde kaç kere cep telefonuna dokunur? 100, 200, 500, 800, 1000, 1500, 2000, yok artık dediğinizi duyar gibiyim ama hastalık derecesinde bağımlı olan insanların harici kullanıcılar dahi, yani standart kullananlar bile gün içerisinde 2600 kere telefonlarına dokunuyormuş. Discout adlı bir Amerikan menşeli şirketin verilerine göre. Aynı veriler bağımlı olan insanların da bir günde 5400 kere telefonuna dokunduğunu söylüyor.
Şaka mı bu abi?
Z kuşağının sıkça kullandığı bir deyiş var. Bu şaka mı? Sizce bu normal mi? Bir günde 2000 küsür kere telefonla temas halinde olmak normal mi?
Ciddi abla.
İyi hoş, peki ne olmuş 2000 kere telefona dokunuyorsak? Öyle bir konuşuyorsun ki sanki her dokunuşumuzda elektrik çarpıyor. Alt tarafı arkadaşlarımıza komikli videolar gönderiyoruz. Fotoğraf çekiyoruz. Eğleniyoruz. Şu güzel, şu muhteşem, şu teknoloji harikası, kıymetlimiz. Elbette telefona her dokunduğumuzda bize fiziki olarak bir zarar vermiyor fakat hayatı kaçırıyoruz sevgili arkadaşlar. Kaçırdığımız hayat kendi hayatımız. Niçin en parlak fikirler banyodayken, hatta o malum işi yaparken aklımıza geliyor? Bunu hiç mi merak etmiyorsunuz? Çünkü zihinsel olarak hiçbir şey yapıyorsunuz. Yılların verdiği otonom fiziki hareketleri uygularken beynimizde bir türlü fırsat bulup da ortaya çıkmak isteyen ama gün içerisinde devamlı yer bulamadığı için bir nevi vazgeçen envai çeşit düşünceler beliriyor. Yani otonom bir şekilde saçımızı köpüklerken aynı zamanda aklımıza yeni bir iş fikri gelebiliyor. Tabii tüm bunların olabilmesi için yanınızda cep telefonunun ya da sizi meşgul edecek herhangi bir aracın olmaması gerek. Yoksa duş alırken müzik dinlemek ya da klozete oturup dakikalarca Reels videosu kaydırmanın zihinsel bir aktivite olduğu söylenemez. İşte bu yüzden bazen hiçbir şey yapmak, çok şey yapmak olabiliyor. Günümüz dünyasını kolaylaştıran en meşhur buluşların sahiplerini aktif bir şekilde Instagram kullanan bireyler olduklarını düşünsenize. Mesela Tesla'nın akşama kadar Reels kaydırdığını hayal edin. Isaac Newton'un İngiltere'de kahvaltı keyfisi selfie'si çektiğini. İşin şakası bir yana, elbette herkes Newton gibi önüne düşen elmayı gördüğünde fizik tarihinde devrim yaratmayacak. Fakat elmanın renginin nedenli güzel olduğunu fark edecek. Kokusunun nedenli hoş olduğunu. Belki bunu kağıda döküp resmetmek isteyecek. Bir başkası onu daha yakından inceleyip insan sağlığına olan yararlarını kavrayacak. Sonra biri daha gelip kimyasını çözecek ve nasıl daha çok yetiştirilir, hangi zemine uygundur onu anlayacak, üretim yapacak. Ama hiç kimse elma yere düştüğünde Reels izliyorken o elmanın farkına varamayacak.
Yani eviriyorsun, çeviriyorsun, lafı çaktırmadan istediğin yere getiriyorsun.
Bir telefon muhabbetinden konuyu evirdin, çevirdin, nerelere getirdin? Ne olmuş telefona bakıyorsak belki de hayatın çekilmez kahrını görmemek adına kendimize bir kaçış noktası arıyoruzdur. Şu sıralar en çok duyduğum tanımlamalardan birisi. Kaçış noktası. Belki de biraz olsun huzur bulmak için kafamızı boşaltmak istiyoruzdur diyebilirsiniz. Demekte de haklısınız. Peki sizce video boyunca eleştirdiğim sosyal medya kullanımını şu anda bizzat bir sosyal medya platformu olan YouTube üzerinden yapıyor olmam yeterince ironik değil mi? Sevgili dostlar, hiç kimse çağımızın bir gerçeği haline gelen internetin düşmanı olamaz. Ben de pek tabii bir internet düşmanı değilim. Hatta eleştirdiğim Instagram kullanımı ile ilgili şahsıma ait Instagram profilimden bir örnek göstereceğim. Bakınız bu görüntüler arkadaşlarımızla birbirimize gönderdiğimiz komikli videolar. Yani az önce sıklıkla bahsinin geçtiği Reels videoları. Bunlar da benim kaçış noktalarımdan biri. Daha da az kullanmaya özen gösteriyorum ama yaklaşık bir iki aydır eskisine nazaran azalttım. Peki bu esnada ne değişti? Gelin onu anlatayım size. İlk olarak bir elma gördüğümü söyleyemem. Ancak her şeyden önce o elmayı var edeni daha çok düşündüğümü kesinlikle söylerim. Sonra spora başladım. Yediklerime dikkat ediyorum. Bol bol kitap okuyor, insanlarla tanışıyor, daha çok öğreniyorum. Kısacası bu çürümüş dünyada yaşıyor olmama rağmen biraz daha huzurluyum. Ve tüm bunlarla beraber hala komikli videoları izliyorum. Kaçış noktalarımı terk etmedim. Ama arada sırada kaçıyorum. Yani günün 5 saatini Instagram'da geçirmiyorum. Nacizane tavsiyem bunu bir düşünün derim. Mesela markette sıra beklediğiniz an o 2-3 dakikalık boşlukta hemen elinizi cebinize götürmeyin. Belki kasada duran çalışana nasılsın, nasıl gidiyor falan dersiniz. Sonra o çalışan sanki bir suçmuş gibi kimsenin umursamadığı soruyu sorduğunuz için size sıcak bir gülümsemeyle karşılık verir ve o gün sizin için daha bir anlamlı olur. Daha pozitif olursunuz. Başınızı yukarı kaldırdığınızda olacak olasılıklarla ilgili o kadar fazla örnek var ki. Elbette burada hepsini sayıp videoyu daha fazla uzatmıyor ve bir sonraki bölüme geçiyoruz. Ben sosyal medyayı sadece yararlı şeyler izlemek için kullanıyorum. Takip ettiğim bilim kanalları ya da eğitici videolarla sürekli yeni şeyler öğreniyorum. O yüzden benim için sosyal medyanın zararı gibi bir durum söz konusu değil diyenleriniz olabilir. Tebrikler, gerçekten dürüst ve samimiyseniz büyük bir iş başardınız. Bu dengeyi sizin kurabiliyor olmanız, dürüst bir şekilde yaklaşıyor olmanız en doğru yaklaşım. Bir de YouTube algoritmasının kullanıcılarına nasıl yaklaştığına bakalım.
Bütün algoritmaların en temel disiplini kullanıcıyı daha fazla ekran başında tutmak üzerinedir. Yani siz ne kadar çok video izlerseniz YouTube o kadar çok işini güzel yaptığını gösterir. Bu noktada algoritma bakış açınızın düşmanıdır demek sanırım yanlış bir tanımlama olmaz diye düşünüyorum. Çünkü sürekli olarak sizin sevebileceğinizi düşündüğü aynı şeyleri ya da sevebileceğinizi düşündüğü aynı şeylere benzeyen aynı şeyleri önerir. Örneğin sen devamlı dans videoları izliyorsan sana bak hayatım bugün çok dans videosu izledin hadi biraz da beynine iyi gelecek şeyler izle uyarısı vermez. Çok fazla bilim kanalı izledin, biraz da tarih hakkında videolar izle ya da hadi şimdi oyun oynama vakti bugün çok şey öğrendin gibi bildirimler de vermez. YouTube hatta bütün sosyal medya platformları senin ne öğrendiğine ya da ne aldığına bakmaz. Seni nasıl daha çok ekran başında tutarım onu hesaplar. Yani sürekli sevdiğin şeyleri ya da sevebileceğini düşündüğün şeyleri önerir. Bu noktada bir soru sormak istiyorum. Devamlı eğitim videoları izliyor dahi olsanız sürekli aynı şeylerle muhatap olmak sizce doğru bir şey mi? Ara sıra değişiklik yapmak gerekmez mi? Sık kullanmadığım için işin Instagram tarafını pek bilmiyorum ama YouTube platformunda yeni öneriler şeklinde bir buton vardır. Bu butona tıklarsanız size genel olarak daha öncesinde rast gelmediğiniz videolar gösterir. Devamlı aynı şeyleri izliyor olmak bizlere tırnak içerisinde fayda sağlayan şeyler de olsa belli bir saatten sonra zihnimiz için monotonluk salgılıyor gibi ve tüm bu olanlar hayata farklı bir pencereden bakmamızı tetiklemiyor. Farklı bakabilmek mi daha iyidir yoksa herkesin baktığı gibi bakmak mı daha iyidir? Zihnimizi bir çeşme gibi düşünelim. Muhteşem bir potansiyelimiz var ve bu potansiyeli açığa çıkarmak için tıkalı olan muslukları süratle açıyoruz. Fakat sorun şu ki zihnimizde sadece tek bir adet çeşme yok. Belki de binlerce çeşmenin varlığı söz konusu. Sürekli aynı çeşmeden susuzluğumuzu gidermek mi daha iyi yoksa ara ara diğer musluklara da bakmak mı gerek? Bunu bir düşünelim. Ve pek tabii düşünmek için bazı şeylere ara verelim. Örneğin buraya kadar bu videoya tahammül edebildiyseniz telefonunuza bir saat boyunca dokunmamaya da tahammül edin. Bir deneyin bunu. Ara sıra mola vermek zihnimizin teneffüse çıkmasını sağlamak gerek. Çünkü bu kadar sanal yöntemlerle içli dışlı olmak gerçeklik algımızı derinden etkiliyor. George Orwell'in 1984 adlı romanının 247. sayfasında yönetmek ve yönetimi sürekli kılmak istiyorsan gerçeklik duygusunu yolundan çıkaracaksın şeklinde bir deyiş vardır. Bu kavramı sosyal medya nezdinde bir hayal edin. Bu kadar uygulamanın çoğunlukla bedava olması, gencinden yaşlısına, zenginden fukarasına hemen hemen tüm insanlığın aktif bir şekilde kullanıyor olması, sonra bu kullanıcıların kullanıcı verilerini absürt bir şekilde paylaşıyor olması ve gün sonunda bir bağımlılık haline gelip büyük bir çoğunluğu daha az düşünen bir toplum haline getiriyor olması Normal bir şey mi? Küresel düzeyde güç sahibi olanlar toplumları dizayn ederken artık 1000 yıl öncesinde olduğu gibi askeri ve siyasi otorite kurmuyorlar. Yani videonun başında anlattığım büyük birader aslında yok. Çünkü büyük birader cebimizde. Her an, her saniye bizi görebilen küresel bir sanal bakış söz konusu. Ve bahsi geçen bu sanal bakış büyük biraderde olduğu gibi rahatsız edici de değil. Tam aksine sınırsız bir mutluluk veriyor. İstediğiniz kadar video kaydırma gücünüz var. Bu platformda istediğiniz kadar istediğinizi yapabilme gücünüz var. Bunun en olumsuz yanı bizi biz yapan en önemli özelliğimiz düşünebilme yetimizi kullanmamak ya da eskisine nazaran daha az kullanmak. Bu yüzden bizim olanı geri almak için zaman zaman ara verip büyük biradere dur diyebiliyor olmak gerek. İster inanın ya da inanmayın, filmleri aratmayacak bir evrende yaşıyoruz. Bu gidişata dur diyebilmek için yeri geldiğinde ara vermeyi, yeri geldiğinde ise tamamen uzaklaşmayı öğrenmek zorundayız. Sözün özü, düşünebiliyor olmak bizi biz yapan en büyük değerlerden biri. Hala düşünebiliyorken bunun kıymetini asla hafife almayın. Düşünün.